Kur'an-ı Kerim'in Sırları, Gizli Öğretinin Kapılarını Arala isimli videomuzun 16. bölümüne hoş geldiniz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenerek yorum yapmayı unutmayın. Sebe Suresi 54 ayetten oluşmuştur. Adını 15. ayetinde geçen Sebe kelimesinden almıştır. Sebe yani Seba, Yemen'de bulunan bir kabilenin adıdır. Hamd, göklerdeki ve yerdeki her şeyin kendisinin olan Allah'a mahsustur. Hamd ahirette de ona mahsustur. Sebe Suresi 1. ayeti. Ahiret hayatını bir anlamda yan gelip yatma yeri gibi değerlendiren klasik Kur'an yorumcularına da bu ayet adeta bir cevap niteliğindedir. Çünkü ayette ahiret hayatında da ibadetin devam edeceği bildirilmektedir. Bunun anlamı tekamülün, gelişimin, bilgilenmenin ve bilgilendirmenin ölüm sonrasında da devam ettiğidir. Daha derin anlamıyla evrensel varoluşa hizmet, bu dünyada da ahiret hayatında da birbirinin uzantısı olarak devam etmektedir. Ayetin bu açıklaması aynı zamanda varlığın ölümsüzlüğüne de işaret etmektedir. Kendilerine ilim verilenler, Rabbinden sana indirilen Kur'an'ın gerçek olduğunu ve onun mutlak güç sahibi ve övgüye layık Allah'ın yoluna ilettiğini görürler. Sebe Suresi 6. ayeti. Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde geçen ilim verilenler ya da ilim sahipleri bu surede de tekrar karşımıza çıkmaktadır. Bu kavramın ne kadar çok vurgulandığına dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bu tekrarların nedeni Kur'an-ı Kerim'in ezoterik sırlara vakıf olan inisiyelere verdiği önemden dolayıdır. Cinler kimlerdi? Surenin devamında açıklığa kavuşturulması gereken ama günümüze kadar net olarak da anlaşılamayan son derece önemli ve üstünde çok tartışılan bir konuya yer verilmiştir. Hazreti Davud'a ve Hazreti Süleyman'a özel imkanlar verildiğini anlatan ayetlerden sonra şöyle denmiştir. Cinlerden de Rabbinin izniyle onun önünde çalışanlar vardı. Cinler, Süleyman için dilediği biçimde kaleler, heykeller, havuz gibi çanaklar ve sabit kazanlar yapıyorlardı. Süleyman'ın ölümüne hükmettiğimiz zaman onun ölümünü onlara ancak değneğini yemekte olan bir kurt gösterdi. Süleyman'ın cesedi yıkılınca cinler anladılar ki eğer gaybı bilmiş olsalardı aşağılayıcı azap içinde kalmamış olacaklardı. Sebe Suresi 12. ila 14. ayetleri. Bu konuda Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün bizleri düşündüren bir yorumu var. Önce onu aktarmak istiyorum. Bu sembolik ifadeler, Hazreti Süleyman'ın emrinde dünya ötesinden gelmiş bir takım üstün yetenekli varlıkların çalıştığını düşündürmektedir. Dikkat çekilen işler, madenlerin eritilip kullanılması, heykelcilik, dalgıçlık, bina yapımı gibi teknoloji gerektiren faaliyetlerdir. Kur'an'ın bu beyanları üzerinde medeniyet tarihçilerinin söyleyecekleri çok şey olmalıdır. En azından ileride bir gün Kur'an'ın bu beyanlarına dayanılarak insana yeni ufuklar açacak tespitlerin yapılacağını söyleyebiliriz.
Konuyu açalım. Ezoterizmde bir zamanlar dünya üzerinde yaşanan kozmik tohumlanmayla ilgili bilgiler mevcuttur. Mitolojiler ve bazı dini metinler bu kozmik tohumlamayı gökyüzünün oğullarıyla yeryüzünün kızlarının evlenmesi tarzında sembolleştirerek anlatmışlardır. Bu konu Türk mitolojisinde de vardır. Türk mitolojisine göre Türkler kurttan türemişlerdir. Ama bu bilinen kurt değil, kozmik bir semboldür. Büyük köpek takım yıldızına bağlı Sirius'un sembolüdür. Nitekim aynı kurt sembolü bahsettiğimiz ayette de geçmektedir. Biz gelelim Hazreti Süleyman'a yardım eden cinlere. Bu konuyu anlamamıza Tevrat'taki bazı ayetler yardımcı olacaktır. Önce Tevrat'ta bu konuyla ilgili anlatılanları görelim. Yeryüzünde insanlar çoğalmaya başladı. Kızlar doğdu. İlahi varlıklar insan kızlarının güzelliğini görünce beğendikleriyle evlendiler. Rab, ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak. Çünkü o ölümlüdür dedi. İnsanın ömrü 120 yıl olacak. İlahi varlıkların insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi oldukları günlerde ve daha sonra yeryüzünde nefiller vardı. Bunlar eski çağ kahramanları, ünlü kişilerdi. Rab baktı, yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok, aklı fikri hep kötülükte. Tekvin 1-5. Tevrat'ın tercümesini yapanlar, birinci ayette geçen ilahi varlıklar sözcüğünün İbranice Tanrı oğulları anlamına geldiğini yazmışlar. Ancak bunların kimler olduğunun tam olarak bilinmediğini ifade etmişlerdir. Nefiller hakkında ise bunların devler olarak tanımlandığı açıklamasında bulunmuşlardır. Bu önemli bir açıklamadır. Çünkü ezoterik bilgilere göre kozmik tohumlanmanın sonucu doğan melez kişilerin bizlere oranla daha iri yapılı ve uzun boylu oldukları söylenmektedir. Toparlayacak olursak, bahsedilen Kur'an ayetlerinde sözü edilen kişilerin bu varlıklar olduğunu tahmin etmekteyiz. Kur'an-ı Kerim, insanların haricindeki farklı varlıkların tümüne birden cin tabirini kullanmıştır. Örneğin, bedensiz bazı varlıklar içinde yine aynı tabir kullanılmıştır. Cin suresinde bunlarla ilgili örneklere yer vermiştim. Surenin sonlarına doğru yine bu konuyla ilgili şöyle denmiştir. Allah'ın onları hep birden toplayacağı, sonra da meleklere bunlar mı size ibadet ediyorlardı diyeceği günü bir hatırla. Melekler derler ki seni eksikliklerden uzak tutarız. Onlar değil, sen bizim dostumuzsun. Hayır, onlar cinlere ibadet ediyorlardı. Onların çoğu cinlere inanıyordu. Sebe suresi 40 ve 41. ayetleri. Bu bir zamanlar dünya üzerinde yaşanmış ve galaktik uygarlıkların arkasında bırakmış oldukları hatıralardır. Ancak zaman ilerledikçe ve kuşaktan kuşağa bir zamanlar yaşananlar anlatılırken, bu mesele yavaş yavaş gerçek değerinden çıkmış ve bir dejenerasyona uğramıştır. Ve bir süre sonra putperest bir inanca dönüşmüştür.
Nitekim hemen ardından gelen ayette eski geleneklerin dejenere edildiği, atalarımızın tapmakta olduğu şeyler sözüyle dile getirilmiştir. Ayetlerimiz apaçık bir şekilde onlara okunduğunda bu sadece atalarınızın tapmakta olduğu şeylerden sizi alıkoymak isteyen bir adamdır dediler. Sebe Suresi 43. ayeti. Batıl yeni bir şey ortaya çıkartamaz ve eskiyi de geri getiremez derken, bir zamanlar dünya üzerinde yaşanmış olan o galaktik uygarlıkların etkilerinin artık çok gerilerde kaldığı ve o günlerin artık yaşanmayacağı ayette şöyle açıklanmıştır. De ki, hak geldi. Artık batıl yeni bir şey ortaya çıkaramaz, eskiyi de geri getiremez. Sebe Suresi 49. ayeti. Zümer Suresi. 75 ayetten oluşan sure adını 71. ve 73. ayetlerde geçen ve zümerler, gruplar anlamına gelen zümer kelimesinden almıştır. Atalarımız maymun değildi. O sizi bir tek nefisten yarattı. Sonra ondan eşini var etti. Sizin için hayvanlardan erkek ve dişi olarak 8 eş yarattı. Sizi annelerinizin karnında bir yaratılıştan öbürüne geçirerek 3 kat karanlık içinde oluşturuyor. Zümer Suresi 6. ayeti. Dünya üzerindeki tüm canlılar kendi türlerinde özel olarak oluşturulmuş türlerdir. Bir zamanlar Darwin'in ileri sürdüğü tez, canlıların birbirlerine dönüşerek türedikleri görüşü bugün çoğu bilimsel çevrecede kabul görmemektedir. Bu ezoterizme göre de böyledir. Ezoterizme göre her bir canlı türü galaktik uygarlıklarca özel olarak ve ayrı ayrı meydana getirilmiş genetik bir imalattır. Sebep-sonuç yasası. Ey Muhammed! Bizim adımıza de ki, ey iman eden kullarım! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyilik yapanlar için ahirette bir iyilik vardır. Allah'ın yeryüzü geniştir. Sabredenlere mükafatları elbette hesapsız olarak verilir. Zümer Suresi 10. ayeti. Bu dünya ile öte alemin nasıl bir birliktelik sergilediği ve birbirlerinin adeta bir uzantısı olduğunu anlatan az önceki ayet, aynı zamanda sebep-sonuç yasasını da dile getirmekte ve ne ekerseniz onu biçersiniz demektedir. İyilikten kasıt pozitif davranış ve pozitif enerjiler demektir ki, bu enerjilerin astral tortularımızı yok eden bir özellik gösterdiğinden daha önce birçok kez bahsetmiştik. Bu inceliği göz önünde bulundurduğumuzda, öte aleme astral tortularımızı temizleyerek gittiğimizde orada çok daha rahat bir yaşam süreceğimizi anlıyoruz. Ayette bu incelik ahirette de bir iyilik vardır sözüyle anlatılmıştır. Astral bedenimizi kabalaştıran en önemli etken ise yaşarken ürettiğimiz kaba düşüncelerdir. Bu nedenle düşüncelerinizden de sorumlusunuz denmiş. Ve yine bu yüzden tüm dinlerde insanları pozitif düşüncelere yöneltmek için büyük bir çaba harcanmıştır.
Dünya spatyomundan çıkarak daha ileri seviyeli mekanlara doğmamız ancak astral bedenimizin süptilleştirilmesiyle mümkün olabilecek bir meseledir. Aksi takdirde dünya spatyomunun üst kademelerine tırmanabilmemiz hiçbir zaman mümkün olamayacaktır. Tüm dinler dünya spatyomundan çıkışı ya da hiç değilse üstlere tırmanışı bir kurtuluş noktası olarak nitelendirmişler ve bunu da çeşitli isimlerle sembolleştirmişlerdir. Budizm'de nirvana, Hristiyanlıkta göklerin melekutuna giriş, İslamiyet'te ise cennet işte bunu anlatır. Spatyumun en aşağı seviyeleri ise son derece kaba enerjilerle haşır neşir olan varlıkların yoğunlukla bulunduğu, kabus gibi bir yaşamın hüküm sürdüğü bölgelerdir. Bu yüzden de İslamiyet'te bu bölgeleri ifade etmek için cehennem tabiri kullanılmıştır. Bu tabir hemen hemen tüm dinlerde vardır. Spatyum'un bu bölgesi, varlıkların öldüklerini bile anlamadan geçirdikleri sıkıntılı ve ıstıraplı bir aşamasıdır. Bu bölgedeki varlıklar, çoğunlukla kendi düşüncelerinden dolayı oluşmuş imajların içinde bocalayıp durmakta ve bu imajların kendi düşüncelerinin sonucu oluştuğunu bir türlü anlayamamaktadırlar. İçinde bilgi olmayan inançların insana hiçbir yarar sağlamayacağının artık net bir şekilde bilinmesi gerekir. Sadece Hristiyanlığı ya da Müslümanlığı kabul etmiş olmak, insana ahiret hayatında hiçbir ayrıcalık sağlamaz. Örneğin eğer Kur'an-ı Kerim'de sözü edilen cennet ve cehennem meselesi klasik İslam yorumcuları tarafından anlatıldığı şekliyle ele alınacak olursa, öldükten sonra büyük bir sürprizle karşılaşmamız kaçınılmaz olacaktır. Bu nedenle Kur'an'da geçen cennet ve cehennem tasvirlerinin birer sembol oldukları hiçbir zaman unutulmamalıdır. Aksi takdirde kendi yarattığımız imajların sonucunda kendimizi alevler arasında yanıyor görebilir ya da altından ırmaklar akan çimenler üzerinde yan gelip yatıyor bulabiliriz. Öte alem hakkında yanlış imajlarla ölen bir kimseyi orada hayli sıkıntılı anların beklediğini hatırlatmak isterim. Tağuttan, ona kulluk etmekten kaçınan ve içtenlikle Allah'a yönelenler için müjde vardır. O halde kullarımı müjdele. Zümer Suresi 17. ayeti. Tağut sözlük anlamıyla sınırı aşan demektir. Tağut insanları azdıran, saptıran şeylerin hepsini ifade eder. Üzerinde durduğumuz konuyla bağlantılı bir ayettir. Tekrarlanan ayetler. Allah sözün en güzelini, ayetleri güzellikte birbirine benzeyen ve hükümleri, öğütleri, kıssaları tekrarlanan bir kitap olarak indirmiştir. Zümer Suresi 23. ayeti.
Kur'an-ı Kerim'in en önemli özelliklerinden birini açıklayan Zümer suresinin bu ayetinde birbirine benzeyen ve aynı konuları tekrar tekrar anlatan bir kitap olduğu söylenmiştir. Gerçekten de birçok konu birçok kez, hatta bazen aynı denebilecek sözlerle ele alınmış ve tekrarlanarak farklı surelerde birden fazla ayetle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyedilmiştir. Bu, diğer hiçbir kutsal kitapta görülmeyen bir özelliktir. Yaşam bir sınanma yeridir. Kur'an-ı Kerim insanlara yaşamı bir sınanma yeri olarak tanımlamış ve bu sınanmanın sura üfleninceye kadar devam edeceğini bildirmiştir. Kim doğru yola girerse kendisi için girmiş olur. Kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapar. Sen onlara vekil değilsin. İnsana bir zarar dokunduğunda bize yalvarır. Sonra ona tarafımızdan bir nimet verdiğimizde bu bana ancak bilgim sayesinde verilmiştir der. Hayır, o bir imtihandır. Fakat onların çoğu bilmezler. Zümer Suresi 41 ve 49. ayetleri. Bu sınanma süresince insanların farklı kaderlerle karşı karşıya gelmekte olduğu ayetlerde şöyle anlatılır. Bilmediler mi ki Allah rızkı dilediğine bol bol verir ve dilediğine kısar. Şüphesiz bunda inanan bir toplum için elbette ibretler vardır. Zümer Suresi 52. ayeti. Surenin devamında insanların bir takım gerçekleri fark etmeleri için belli bir süreleri olduğu verilen bir nasihatle dile getirilmiştir. Azap size gelmeden önce Rabbinize dönün ve ona teslim olun. Sonra size yardım edilmez. Zümer Suresi 54. ayeti. Ve sonrasında bir finalden bahsedilir. Bu aynı zamanda vaat edilen bir gündür. Bu gerçeklerin ortaya apaçık bir şekilde çıkacağı ve insanların apaçık bilgilerle karşılaşacakları günün adıdır. Yani kıyametin. Sura üflenir ve Allah'ın dilediği kimseler dışında göklerdeki herkes ve yerdeki herkes ölür. Sonra ona bir daha üflenir. Bir de bakarsın onlar kalkmış bekliyorlar. Zümer Suresi 68. ayeti. Evet, bu konu üzerinde daha önce zaten durmuştuk ancak bu ayette beni rahatsız eden bir şey vardı. Ayette o gün göklerde ve yerde herkesin öleceğinden bahsedilmekteydi. Bu anlatım, ezoterik öğretilerin söylediği kıyamet anlayışına uymamaktaydı. Ölümün acaba sembolik mi kullanıldığına baktım ama sembolik bir kullanıma benzemiyordu. Burada herkesin öleceğinden bahsedilmesi hiçbir ezoterik bilgiyle bağdaşmıyordu. Hemen diğer Kur'an-ı Kerim meallerine baktım, işte diğer mealler. Ve sura üflenmiştir. Göklerde kim var, yerde kim varsa çarpılıp yıkılmıştır. Ancak Allah'ın dilediği müstesna. Elmalılı Hamdi Yazır. Sura üflenmiş, göklerde ve yerde olanlar korkudan bayılmışlar. Ancak Allah'ın dilediği sarsılmamıştır. Süleyman Ateş. Sura üflenmiştir. Allah'ın dilediği kimseler dışında göklerde kim var, yerde kim varsa çarpılıp yere yıkılmıştır. Yaşar Nuri Öztürk.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kıyamette herkesin öleceğine ilişkin bir yorumu olduğu için sanırım kendileri yaptıkları çeviride böyle bir seçim yapmışlar. Oysa ki diğer çevirilerde görüldüğü gibi ölüm diye bir şey yoktur. Diğer çevirilerin bu ayetin anlamını daha iyi yansıttığı düşüncesindeyim. Çünkü anlatılan o uyanış günlerinde apaçık bilgilerin insanlarla buluşması söz konusudur. Nitekim surenin hemen devam eden ayetinde bu yorumumuzu destekleyen açıklamalar bulunmaktadır. Yeryüzü Rabbinin nuruyla aydınlanır. Kitap amel defterleri ortaya konur. Peygamberler ve şahitler getirilir ve haksızlığa uğratılmaksızın aralarında adaletle hüküm verilir. Zümer Suresi 69. ayeti. Ve sonrasında neler olduğu ayette nasıl tasvir edilmiştir? Şimdi buna bakalım. Onlara şöyle denir: İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Büyüklük taslayanların kalacağı yer ne kötüdür. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar da grup grup cennete sevk edilirler. Cennete vardıklarında oranın kapıları açılır ve cennet bekçileri onlara şöyle der: Size selam olsun. Tertemiz oldunuz. Haydi ebedi kalmak üzere buraya girin. Zümer Suresi 72. ve 73. ayetleri. Cehennemin hem öte alemin alt katmanlarını hem de arınmanın sembolü olarak kullanıldığını çeşitli ayetlerden verilen örneklerle sizlerle paylaşıyorum. Aynı şekilde cennetin de bu arınmayla bağlantılı bir sembol olduğunu da hep açıklamaya çalışıyorum. İşte burada bu arınma, tertemiz olduğunuz sözüyle çok açık bir şekilde 73. ayette dile getirilmiştir. Cennete gidişin koşulu böyle bir anlatım üslubuyla bildirilmiştir. Mümin Suresi. Adını 28. ayette geçen inanan kimse anlamına gelen mümin kelimesinden almıştır. Ayette sözü edilen mümin, Firavun ailesinin ferdidir. Surenin başında peygamberlerin yollandıkları toplumlar tarafından kolayca kabul edilmedikleri vurgulanmıştır. Özellikle son üç dinin peygamberlerini ve o dönemde yaşadıklarını incelediğimizde bunun böyle olduğu açık bir şekilde görülmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uzun süre direnilmiş, Hazreti İsa çarmıha gerilmiş, Hazreti Musa ise kendi toplumuna lanet ederek bu dünyadan ayrılmıştır. Her ümmet kendi peygamberini yakalayıp cezalandırmaya azmetmişti. Hakkı yok etmek için batıl şeyler ileri sürerek tartışmışlardı. Mümin Suresi 5. ayeti. Tekrar doğuşa bir işaret mi var? Onlar da şöyle derler: Ey Rabbimiz! Bizi iki defa öldürdün, iki defa da dirilttin. Günahlarımızı kabulleniyoruz. Şimdi bu ateşten bir çıkış yolu var mı? Mümin Suresi 11. ayeti. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde kısmen üstü örtülü bir şekilde tekrar doğuşa işaret edildiğine dair iddialar zaman zaman hep gündeme getirilmiştir. İşte o ayetlerden biri de budur.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk bu ayetin tekrar doğuşa işaret edip etmediğiyle ilgili bir soruya kitabında şöyle cevap vermiştir. Evet vardır. Görüldüğü gibi ayette iki defa öldürülüp diriltilen ve tekrar diriltilmek isteyen bir topluluk söz konusu edilmektedir. Buradaki iki defa öldürülüp iki defa diriltilmeyi ayete parantez içi ilaveler yaparak istedikleri anlamlara çekenlerin kendi kanaatlerini Allah'ın kitabına sokmaktan başka hiçbir dayanakları yoktur. Bu ayet ve benzeri birçok ayet bazı insanların ikinci, üçüncü kez bedenlenmek üzere dünyaya geri gönderildiklerini göstermektedir. Profesör Doktor Süleyman Ateş de bu konuyla ilgili kitabında önemli bir tespitte bulunmuştur. İnsanlar belli yönde şartlanmış olan kamunun tepkisinden çekindikleri için bazı ayetlerin açık anlamını tevil etme yolunu tutmuşlardır. İlk İslam ansiklopedisini yayınlayan ve 10. yüzyılda kurulmuş olan İhvanus Safa isimli bir gizli öğreti grubu da Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde tekrar doğuş konusunun üstü örtülü bir şekilde dile getirildiğini söylemiştir. Önceki uygarlıkların kalıntıları. Onlar yeryüzünde dolaşıp kendilerinden öncekilerin akıbetlerinin nasıl olduğuna bakmadılar mı? Onlar kendilerinden daha güçlü ve yeryüzündeki eserleri daha üstündü. Mümin Suresi 21. ayeti. Daha önce de birkaç kez işlenen bir konu burada tekrar edilmekte ve tufan öncesi uygarlıkların bizim uygarlığımıza nazaran daha ileri düzeyde bulunduğu vurgulandıktan sonra bu uygarlıkların izlerinin ve kalıntılarının günümüzde hala bulunmakta olduğu anlatılmakta ve bu kalıntıların bizler tarafından tetkik edilmesi gerektiği söylenmektedir. Surenin devam eden ayetinde Hazreti Musa ve onun zamanındaki olaylardan söz edilmektedir. Dolayısıyla sözünü ettiğimiz ayetin tufan öncesi uygarlıklara değil de bizim dönemimizdeki eski uygarlıklara ait olduğu düşünülebilir. Doğrudur. Ancak şurası unutulmamalıdır ki Mısır uygarlığının kökeni Atlantis'e dayanmaktadır. Nitekim daha sonra Ad, Semud ve Nuh kavimlerinden bahseden ayetlerle sure devam etmiştir ki bu kavimlerin tufan öncesine ait uygarlıklar olduğunu vurgulayalım. İlahi planların görüp gözeticiliği. Şüphesiz ki peygamberlerimize ve iman edenlere dünya hayatında ve şahitlerin şahitlik edecekleri günde yardım ederiz. Mümin Suresi 51. ayeti. İlahi planların peygamberlere ve getirdikleri öğretiyi anlayıp ona göre hareket edenlere yardım edeceği ve etmekte olduğu bu ayette anlatılırken bir tanımlamada bulunulmuş ve şahitlerin şahitlik edeceği günden bahsedilmiştir. Bu tanımlama gerçeklerin ortaya çıkacağı günler demektir. Yani sık sık vurguladığımız kıyamet günü. Kıyamet günü mutlaka gelecektir. Bunda hiç şüphe yoktur. Fakat insanların çoğu buna inanmazlar. Mümin Suresi 59. ayeti.
Sadıklar planı o günleri ve öncesini şöyle açıklar. Varlıklar dünya sistemine dahil olduktan sonra mecburi yükümlü olarak dört ana tesir kuşağından geçerler. Birinci tesir kuşağı, otomatizma ile determinizmin ve ilgili idrakin kavranılmadığı bir tesir kuşağıdır. Bu kuşakta varlıklar, içinde bulunulan kainat sistemiyle daima bir uyuşma anestezik hal içindedirler. Uyuşma, bir dişli çark sisteminde değişik dişlilerin ana çarktan aldığı hızla dönmelerinden meydana gelen ahenge benzer. Bunların meydana getirmiş olduğu büyük bir şebeke vardır ki bu birinci tesir kuşağını teşkil eder. İkinci tesir kuşağı, otomatizm ile mantıklılık arası tesir kuşağıdır. Mantıklılıktan maksat, gaye, düşünce ve hareketlerin determinizmaya doğru kayış sürecinin müşahadesidir. Bu noktada varlık, nedenlere, gerekçelere, akla, adalet ve insafa dayanarak sonuca gitmeye çalışır. Üçüncü tesir kuşağı, akıl ve determinizmin hakim olduğu tesir kuşağıdır. Varlık burada özgürlüğünün farkına varmış, mesuliyetlerini idrak etmiş ve esas gayesi istikametinde fonksiyon icra etmeye başlamıştır. Dördüncü tesir kuşağı, tam bir determinizma içerisinde ve yüksek sezgi yönetimi altında bir vazifeli olarak yaşamaktır. Bu sonuncu dördüncü tesir kuşağı, dünyanızın üzerinde ancak siklusların bitmesinde sona erme noktasından evvelki kritik devredeki günlerde ya da yemde tebellür eder biçim alarak görünür hale gelir. Sadıklar planının anlattığı işte o kıyamet günlerinin finalidir. Dua edin, duanıza cevap vereyim. Surenin hemen devam eden ayetinde dua mekanizması ile ilgili bir açıklamada bulunulmuştur. Rabbiniz şöyle dedi, bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Mümin Suresi 60. ayeti. Duanın temeli istektir. Bu isteğin temeli ise konsantrasyon ve imajinasyona dayanır. Burada istek yasasına dikkatler çekilmekte ve isteklerinize ancak konsantrasyon ve imajinasyonla ulaşabileceğiniz denmektedir. Dua etmek sadece bana şunu ver, bunu ver demek değildir. Dua majik bir uygulama, majik bir ritüeldir. Temeli de konsantrasyon ve imajinasyona dayanır. Bunlar bir arada tatbik edilebilirse tüm isteklerimize kavuşmamız mümkündür. İşte bu nedenle dua edin, duanıza cevap vereyim denmiştir. Yani evrende geçerli olan istek yasası üstü örtülü olarak bizlere hatırlatılmıştır. Diri olmak, o diridir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Mümin Suresi 65. ayeti. Ayetin, alemlerin Rabbi için kullanılan diri tabiri, Thomas tarafından tutulan ve Hazreti İsa'nın gizli toplantılarında öğrencilerine aktardığı bilgilerde de geçmektedir.
Thomas'ın İncil'i olarak günümüzde bilinen bu kayıtlarda geçen diri sembolü, Kur'an-ı Kerim'de geçen sembolle aynıdır. Kendi kendinizi bilince o zaman bilineceksiniz ve siz diri babanın oğulları olduğunuzu bileceksiniz. Lakin kendinizi bilmezseniz o zaman fakirliktesiniz ve bu fakirlik sizsiniz. Eğer size kimsiniz derlerse onlara biz oğullarıyız ve diri babanın seçkinleriyiz deyiniz. Kelam 3, Diri İsa tabiri sembolik bir ifade şeklidir. Bu sembolün ezoterik içeriği birden fazla anlama gelir. Diri hiçbir zaman dünya üzerinde değişmeyecek ve geçerliliğini yitirmeyecek evrensel bilgilerin kaynağını ifade eder. Enerjisinden en ufak bir şey kaybetmeden varlığına devam edecek bir merkezdir o. İlk başta nasılsa yine öyledir anlamına da gelir. Aynı zamanda ilk günkü etkinliğiyle şu anda da gelecekte de var olacak demektir. Diri babanın oğulları oluyorsunuz. Yani Rab planına dahil oluyorsunuz. Bu genel ahengin içinde insanın kendisinin bir ünite olduğunu fark etmesi demektir. Evrensel idare mekanizmasının işleyişini ve fonksiyonunu fark etmek anlamına gelir. Yunus Suresinin 23. ayetinde vahyedilen sonunda dönüşünüz bizedir. Bütün yaptıklarınızı size haber vereceğiz hükmü, işte bu açıklamaya çalıştığımız konuya işaret etmektedir. Sure diğer toplumlara gönderilen önceki peygamberler ve Allah'tan başka ilah edinilmemesiyle ilgili konularla devam ettikten sonra, yine daha önce tekrarlanan tufan öncesi eski toplumların bizim devremiz toplumlarına nazaran daha ileri düzeyde olduğu ayetlerle noktalanmıştır. Onlar yeryüzünde dolaşıp kendilerinden önce gelenlerin akıbetlerinin nasıl olduğuna bakmadılar mı? Onlar kendilerinden daha çok, daha güçlüydü ve onların yeryüzündeki eserleri daha üstündü. Fakat kazanmakta oldukları şeyler onlara bir fayda vermemişti. Bu, Allah'ın kulları hakkında eskiden beri yürürlükte olan kanunudur. Mü'min Suresi 82. ve 85. ayetleri. Çeşitli ayetlerde eski toplumların bizlerden daha ileri düzeyde olmasının sıklıkla vurgulanmasının en önemli sebebi, bizlere aşağıya iniş sürecine tabi olduğumuzun çeşitli açılardan tam olarak anlatılması içindir. Çünkü bu mesele insanlık olarak nereden gelip nereye doğru gitmekte olduğumuza cevap verecek çok önemli bir konudur. Kur'an-ı Kerim bu konuya oldukça geniş yer vermiş ve zaman içinde insanlık olarak aşağıya inildiğini ve belli bir süre sonra da tekrardan yukarı çıkışın gerçekleşeceğini üstü örtülü bir şekilde ayetlerde dile getirmiştir. Dönüşünüz bizedir sözü, yukarı çıkışın son nihai noktasını gösterir ki, bu ayette birçok surede tekrar tekrar vahyedilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in Sırları, Gizli Öğretinin Kapılarını Arala isimli videomuzun 16. bölümünün sonuna geldik. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.